Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda biliyorsunuz gündemimiz e, İzmir'in depremiyle sarsıldı. E, hiç istemediğimiz, hiç e, arzu etmediğimiz üzücü e, sonuçlar yaşadık. Ve e, bunun üzerine, yani İzmir'de yaşadığımız bu üzücü olaylar üzerine bizim KAYAELC olarak geçmişte yaptığımız e, bir deprem e, çalışması, depremle ilgili bir çalışmayı e, sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bu videomuzda e, geçmişte yaptığımız o çalışmanın küçük bir videosu var. Onu yayınlayacağım. E, size devrenin çalışmasını orada anlatacağım. Herhalde ben zamanında unutmayın diye öyle bir kayıt yapmışım sevgili arkadaşlar. O kaydı paylaşacağım. Daha sonra da devrenin nasıl çalıştığını e, sizlere buradan anlatarak göstereceğim. Ama Arduino ile yapılan bir devre. Arduino'nun içerisindeki yazılımı ben kendim yazmadım. Onu zamanında yabancı kaynaklardan almışız. Zaten videoda da ondan bahsediyorum. Ee, aslında yazılım e, kalp yani nabız ölçer devresinin yazılımıymış. Biz onu ona uyarlamışız. Devre bizim tasarımımız. Devrenin tasarımı tamamen bize ait. Ee, ondan yana şüpheniz olmasın. Önündeki devrenin e, çalışma şeklini değiştirip e, deprem sarsıntısı ölçecek bir pozisyona getirmişiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz önce o videoyu izleteyim size. Videodan sonra da e, devrenin hangi mantıkla çalıştığını, nasıl çalıştığını ve nasıl e, ölçtüğünü ve sinyallerini, o deprem sarsıntı sinyallerini bize nasıl gösterdiği hakkında size biraz sizi biraz bilgilendireyim sevgili arkadaşlar. Devre hakkında istediğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda yine bize sorabilirsiniz. Fakat yazılımla ilgili çok fazla e, bir şey bilmiyorum. Çünkü yazılımı zamanında yabancı bir kaynaktan almışız arkadaşlar. Tamamen yabancı. E, ben sadece bunun üzerine çalışma yapmak isteyen ve bilgilenmek isteyen arkadaşlar olursa diye hem devrenin çalışmasını anlatıp o konuda bilgi vermek istedim. Hem de bu tarz bir şey nasıl yapılır onu görün istedim arkadaşlar. Onun için yine eleştiriye açığız ama lütfen dediğim şeyleri göz önünde bulundurarak eleştirilerinizi yapın. Yani durduk yere bize kızmayın. Ya yapmamışsın, neyini yayınladın falan demeyin arkadaşlar. Dediğim gibi şu gündemin sıcaklığı geçmeden paylaşalım. Belki birilerine fikir verir. Belki bunun üzerine çalışan, proje yapmaya çalışan öğrenci arkadaşlar falan olur. Onlara bir fikir verir amacıyla dediğim gibi gündemin sıcaklığı geçmeden paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen videonun e, yayınına geçelim. Önce bir videoyu göstereyim size. Ondan sonra da devrenin çalışmasını anlatayım.
Şimdi bu yaptığımız devre sarkaç modeliyle deprem sarsıntı ölçer. Daha önceden nabız ölçerde Arduino ile haberleşen kartımızın hmm, alıcı ledinin olduğu yere bobinimizi, yani yuvarlak bir nüve üzerine sarılmış bir bobinimizi e, alıcı ledimizin bacaklarına bağlıyoruz. Verici ledimize ihtiyaç olmadığı için onu söktük ve sarkaç şeklinde, şu an videoda gördüğünüz şekilde sarkaç şeklinde bir telin ucuna e, bobinin çok yakınına denk gelecek şekilde bir neodyum mıknatıs sabitliyoruz. Daha sonra bu mıknatısın bobin üzerinde sarsıntıyla sallanmasından e, bobin üzerinde indüklenen elektrik akımını e, bizim nabız ölçerde kullandığımız devreyle yükseltip Arduino'nun analog girişini uyguluyoruz. Arduino'ya daha önceden e, nabız ölçer devresinde kullandığımız yazılımı birebir yükleyip e, seri çizicisinden, Arduino'nun e, seri çizici ekranından sarsıntı sinyallerini aynen şu şekilde olduğu gibi gözlemliyoruz. Aynen bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. İstenirse belli bir seviyenin üzerine çıkıldığında alarm verecek bir uygulama da yapılabilir. Ama bu devremizde böyle bir şey yok. Devremiz aynen bu kadar. Arkadaşlar e, bu gördüğünüz şema o e, videoda izlediğiniz elektronik devrenin şeması. E, ve gördüğünüz gibi burada da Arduino e, kısmı var arkadaşlar. Şimdi e, devremizin şemasında e, yine devremizin kalbini burada gördüğünüz OPAMP oluşturuyor sevgili arkadaşlar. E, hatırlarsanız kızılötesi sensör yapımında OPAMP'lardan biraz bahsetmiştim arkadaşlar. Temel elektronik serimizde OPAMP'lardan yine e, çalışma şekillerinden falan bahsedece- bahsedeceğiz. Bahsetmedik ama e, o konu işlenecek, hiç merak etmeyin. Burada da devrenin kalbini yine bir OPAMP e, oluşturuyor ve e, OPAMP burada bir yükseltici olarak çalışıyor arkadaşlar. Hani o kızıl, kızıl ötesi sensör yapımında karşılaştırıcı olarak kullanmıştık ya OPAMP'ı. İşte burada da bir yükseltici olarak çalışıyor arkadaşlar. <clears throat> E, yükseltici olarak kullanımının amacı da bobinden gelen o çok küçük elektriksel sinyalleri yükseltip çıkışa aktarmak arkadaşlar. Bu sayede Arduino'nun anlayabileceği seviyeye getirmek istiyoruz. E, bobinde üretilen o sarkaç şeklindeki e, hani mıknatıs bobinin etrafında geziyor sallandıkça ya, işte o mıknatıs e, bobinde bir elektriksel in-, indüklenme meydana getiriyor ve o indüklenen gerilimi biz çok hassas ve küçük seviyelerde olduğu için o opampla yükseltiyoruz sevgili arkadaşlar ve o yükseltmemizi, yükselttiğimiz gerilimi de Arduino ile okuyoruz. E, yükseltmemizin sebebi şu: oradaki o küçücük seviyelerdeki e, mikrovolt seviyelerindeki voltajları Arduino'muzun analog girişi okuyamaz sevgili arkadaşlar. E, işte burada milivoltlar değil mikrovoltlar seviyesinde e, gerilimler oluştuğu için sevgili arkadaşlar çok hassas ve yavaş bir şekilde sallanıyor ve e, bobinin içine girip çıkma olayı falan olmadığı için üretilen voltaj da düşük seviyelerde, o düşük seviyelerdeki voltajı biz işte o opampla yükseltip sevgili arkadaşlar, yükselttikten sonra Arduino'nun ölçebileceği seviyeye getiriyoruz. Yani burayı herhalde iyi anladınız sanırsam. O pump burada bir yükseltici olarak çalışıyor sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dairesel sarımlı bobin demişiz ya. İşte o e, sarkacın hemen altındaki dairesel sarımlı bobinden bahsediyoruz arkadaşlar. Mıknatıs gezindikçe o bobinde bir gerilim indükleniyor ve o küçücük e, seviyelerdeki indüklenen gerilimi biz Arduino'nun girişine bu kondansatör üzerinden geçirerek veriyoruz. Neden kondansatör üzerine, üzerinden? Sevgili arkadaşlar, burada kondansatör kullanmasak buradan gelen D C gerilimleri de o pampa aktarıp yükseltmek durumunda kalırız. Kondansatörleri anlattığımız videomuzda da görürsünüz. Kondansatörler A C gerilimlerin geçmesine izin verir. D C gerilimleri durdurur sevgili arkadaşlar. Buradaki o, e, bu direnç ve potansiyometre üzerinden gelen gerilimi yükseltmesin. Fakat ne zaman e, mıknatıs sallanmaya başladı da e, bizim gerilimimiz A C bir hale geldi, dalgalanmaya başladı. İşte o dalgalanan gerilim kondansatör üzerinden geçiyor ve o pampın girişine geliyor. O pampın girişinde, e, daha doğrusu o pampın içerisinde yükseltilen katlarca, hatırlarsanız orada iki yüz bin ile beş yüz bin kat gibi bir e, seviyelerden bahsetmiştik. O kızılötesi sensör yapımında o pamplardan bahsederken işte o katlarca yükseltilen gerilim çıkışa aktarılıyor. Şöyle yapalım. Mesela şuradaki küçücük bu A C gerilim sevgili arkadaşlar burada devasa bir A C gerilime dönüşüyor.
Bu şekilde. Bu dönüştürülen gerilim yükseltildikten sonra, yani yükseltilen gerilim sevgili arkadaşlar, çok yüksek frekanslar bu kondansatör üzerinden aynı buradaki mantıkta A C frekansların geçmesine izin verip çok yüksek frekanslar hemen şaseye aktarılıyor arkadaşlar. Çok yüksek frekanslar. Çünkü bobin üzerinde havadaki parazitlerden, başka manyetik dalgalardan, başka elektriksel alanlardan bir manyet parazit oluşacak arkadaşlar. O parazitleri, yüksek frekanslı olanları işte hemen bu kondansatör direnç üzerinden şaseye aktarıyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi iki tane alçak geçiren devremiz var arkadaşlar. İkinci dereceden alçak geçiren filtre diyoruz ya. Bu da bizim bobinimizin o yavaş yavaş aheste sallanmalarını, hani deprem esnasında biraz daha hızlı sallanır ama bu çok yüksek bir frekans değil. Ee, o frekanstaki e, salınımları geçirsin diye arka arkaya iki tane alçak geçiren e, filtre kullanmışız sevgili arkadaşlar. Bu alçak geçiren filtrelerden de çok düşük, hani böyle e, saniyede bir iki hertzlik sallanmalar ya da böyle ne bileyim dünyanın kendi şeyinden olan o hafif sallanmalar değil de bize deprem esnasındaki o biraz daha yükselen sarsıntıları geçirsin diye yapmışız. Yani masanın hafif sallanmasından işte veya binanın hafif sallanması gibi durumlardan e, ki e, sinyalleri geçirmesin, çok düşük salınımları geçirmesin ama deprem esnasındaki o biraz fazla sallanan ama frekansı çok yüksek olmayan o salınımları geçirsin diye iki tane alçak geçiren filtre, ikinci dereceden alçak geçiren filtre yapmışız sevgili arkadaşlar. Ve burada yükseltilen ve e, bu filtrelerden geçirilen gerilimleri de getirip hemen buradan Arduino'nun analog girişine vermişiz sevgili arkadaşlar. İşte Arduino'nun analog girişine uygulanan bu gerilim de e, videoda gördüğünüz o yazılım da e, ben şemayı da baskı devresini de e, yazılımı da sizlerle paylaşacağım. E, videonun altında linkini veririm arkadaşlar. O linkten isteyenler bu devrelerin şemasını, baskı devresini ve yazılımı indirip üzerinde çalışmalarını yapabilirler sevgili arkadaşlar. İşte bu yükseltilen ve e, filtrelerden geçirilen gerilim Arduino'nun analog girişine uygulanıyor ve yazılım vasıtasıyla buradaki analog gerilim okunuyor, dönüştürülüyor. Oradaki şöyle kaba taslak baktığımda yazılıma e, belli seviyelere dönüştürülüyor. O dönüştürülen seviyelerden sonra da o Arduino'nun programdaki seri çizici ekranında dalgalanmalar olarak ekranda bize gösteriliyor sevgili arkadaşlar. İşte devremizin çalışma mantığı bu. Yazılım dediğim gibi bize ait değil, yabancı bir kaynaktan almışız. Bunu daha önce de söyledim.
E, onun için yazılımla ilgili pek e, size bilgi veremeyeceğim. Ama devremizin çalışması bu. Arduino'nun çalışma şekli de işte yazılımla ve ondan sonra da seri çizim ekranında gösteriliyor arkadaşlar. Umarım birilerinin işine yarar. Umarım birileri projelerinde bunu kullanırlar. Çünkü bizim kaldığımız yerden e, zamanında Allah bilir o projeyi ne için başlatmıştık, ne için yapmıştık hatırlamıyorum bile. E, bizim kaldığımız yerden devam edip bunu bir e, kullanılabilir güzel bir e, projeye dönüştürebilirler arkadaşlar. Ve benim paylaşmamdaki amaç da zaten oydu. Dediğim gibi ihtiyacı olanlar olabilir ve bu projeden faydalanabilirler diye düşündüm. Evet sevgili arkadaşlar, deprem sarsıntı ölçerimiz bu şekilde çalışıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Her zamanki söylediğim şeyi yine söylüyorum. Kanalımıza hala abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar sevgili arkadaşlar. Beğendiğiniz videolarımıza lütfen like bırakmayı unutmayın ve yorumlarda bilgi, birikim, tecrübe ve önerilerinizi, isteklerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum ve hoşça kalın diyorum.